yirmi dokuz Kasım iki bin yedi. Atlasjet Hava Yolları'na ait M D seksen üç tipi yolcu uçağı, İstanbul'dan Isparta Süleyman Demirel Havalimanı'na gitmek üzere sıfır sıfır elli birde havalandı. elli yolcu ve yedi mürettebatıyla birlikte dört iki yüz üç sefer sayılı uçuş normal seyrediyordu. Ancak gece saat sıfır bir otuz altıda uçak, Süleyman Demirel Havalimanı'na iniş için yaklaşırken aniden radardan kayboldu. Kısa süre sonra Keçiborlu ilçesi Türbetepe mevkiinde bin sekiz yüz otuz metre yükseklikte yere çakıldığı belirlendi. Hava şartları açıktı, görüş mesafesi iyiydi. Herhangi bir olumsuz meteorolojik rapor bulunmuyordu. Ancak uçak havalimanına iniş için doğru güzergahı takip etmiyordu. Kazanın ardından en çok konuşulan isim ise Profesör Doktor Fatma Nevin Hanım'dı. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan ve Türkiye'nin deprem araştırmaları alanında önemli projelerine imza atan Fatma Nevin, o gece çok kritik bir raporu teslim etmek üzere Ankara'ya geçmek için bu uçağa binmişti. İddialara göre raporda Marmara ve Ege bölgesinde yapılan yeni jeolojik ve jeofiziksel ölçümler sonucu bilinmeyen bazı fay kırıkları ve yeraltı anomalileri tespit edilmişti. Hatta yer altında keşfedilen eski tünel yapıları ve bu bölgelerde ölçülen olağan dışı jeomanyetik alan değişimleri de bu raporun içeriğindeydi. Kazanın ardından Profesör Doktor Fatma Nevin Hanım'a ait valiz ve proje belgeleri bulunamadı. Kara kutunun ise içindeki ses kayıtlarının bazı bölümleri silikti ve eksikti. Bu durum, kazanın sadece teknik bir hata mı yoksa sabotaj mı olduğu sorusunu beraberinde getirdi. Bir başka dikkat çeken detay, uçuş ekibinin yeterli deneyime sahip olmaması ve son anda uçuş görevlisi değişikliği yapılmasıydı. Ayrıca kazadan saatler sonra olay yerine ulaşan ekipler, enkaz bölgesinde bazı parça eksiklikleri ve karışıklıklar tespit etti. Resmi raporlar kazayı pilotaj hatası olarak açıklasa da birçok bağımsız uzman ve havacılık araştırmacısı kara kutudaki eksiklikler ve Fatma Nevin Hanım'ın kayıp dosyası nedeniyle bu olayın tam anlamıyla aydınlatılmadığını düşünüyor. Bugün hala Profesör Doktor Fatma Nevin Hanım'ın keşfettiği yer altı sırları ve bu projenin detayları bilinmiyor. Türkiye tarihinin en gizemli uçak kazası olarak anılan bu olay, hafızalardaki yerini korumaya devam ediyor.